Parker, yemeğin için ne istiyorsun? Elma mı, muz mu?
Kek diyene kadar devam et.
Günaydın sevgili Rooney'ler. <laughs> Bugün yeni hayatınızın ilk günü olacak. Tabii ki benimle.
Hey Hollywood, yarın duşu kısa tut, tamam mı? Bütün sıcak suyu kullanmışsın. Tıraş olmayı zorlaştırıyor. <laughs> Bu doğru millet, tıraş oluyorum. Haberi yayın.
Beni rahatsız etmedi. Evin önünde hortumla duş aldım ben. Aa, hadi ama sanki komşular onu hiç görmedi de.
Aa, <laughs> benim sandalyeme ne oldu? Aa, um, güreşirlerken Parker Joey'nin sırtında kırdı.
Düzeltiyorum. O güreşiyordu. Ben çorba içiyordum.
Pekala, bu çok saçma. Kahvaltını ayakta dikilerek yememelisin. Joey ona bir yer ayarla.
Evine hoş geldin Hollywood.
Better in stereo, better in stereo. I'm up with the sunshine. I lace up my hot socks. Slam dunk, ready or not. Yeah, show me what you got. I'm under the spotlight. I dare you come on and follow. You dance to your own beat. I'll sing the melody when you say yeah. I say no. When you say stop. All I wanna do is go, go, go. You, you, the other half of me, me, the half I'll never be, the half that drives me crazy. You, you, the better half of me, me, the half I'll always need. But we both know we're better in stereo.